YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Öyle değil.
Öyle.
Tam başlatacağım, burayı kesersin sen, tamam mı? Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanalımda bir konuk var. <laughs> Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Hatice Açarı, kırk yaşındayım, bir yüksek biyoloğum, iki çocuk annesiyim ve tam altı yıldır Herbalife Aktif Yaşam Koçluğu yapıyorum. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün Ser...
Bunları ben siz tanıtamayacakmış. <laughs> Diyor ki ben bilmiyorum diyor bunları diyor, bir anlat bana diyor.
Aslında bunları Serdal tanıtacak.
Yok, ben tanıtmayacağım.
Sen tanıtacaksın.
Ben, ben şimdi çay, aloe, şimdi bunları böyle birbirine karıştırıp da böyle kuru kuruyor olmaz. Bunun yanında bir şey olmaz lazım. Biz biliyorsunuz Türk halkıyız yani. Çayın yanında bir şey olmadan <laughs> çay içmeyiz.
Allah Allah. Şimdi evet, Herbalife çayımız ve aloe vera suyumuzdan bahsedeceğiz bugün biraz. Evet hayatım, biz bu çayın için içiyoruz.
Güzel oluyor.
Ne kadar güzel oluyor.
<laughs> İçince güzel oluyor. Bu çaya zayıflama çayı diyorlar arkadaşlar.
Niye ya bu çay?
Bu çay zayıflatmıyor. Çay, yani ben, bakın ben on dokuz yıldır tanıyorum. altı yıldır da bu ürünleri kullanıyoruz. Yani önceden tanıdığımda kilosu aynıydı. Görüntü tamam biraz değişti, daha güzelleşti ama
Ay teşekkür ederim. <laughs>
ama e, yani çayı içtikten sonra hiç zayıflamadı.
Çay içtikten sonra.
Hatta arada sırada böyle bir iki kilo aldı, sonra bir iki kilo verdi.
Aa, o zaman bu çay kilo aldırıyor.
Ama çay kilo aldırıyor diyebilir.
Tam kilo aldırıyor. <laughs>
Arada kilo aldırıyor, arada zayıflatıyor diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, üstünde de yazdığı gibi bu tamamen bitkisel konsantre bir çay. Böyle güzel leziz. Şimdi biz bir böyle ara öğün için harika bir çay içeceğiz. Hazırda dışarıda hava soğuk, sıcak sıcak bir çay içeceğiz. Elimizdeki çay klasik çay.
Yani bunu siyah çay gibi düşünün. Hani siyah çayda mesela içiyor, siyah çay içip de işte kilo aldım, kilo verdim diyor musunuz?
Aynen. Aynen.
Hayır. Yani keyif için içiyorsunuz da keyif için içilen bir çay.
Aynen. Bu da keyif için içilen bir çay. Ee, bitkilerden oluşan, işte yazıyor üstünde. Sayayım mı malzemelerini?
Yok, hiçbir şeye gerek yok.
Tamam, bence de alıp okuyabilirsiniz.
İçmek için bu çay.
Aynen ve biz çayımızı aloe vera ile, herbal aloe konsantre içecekle tatlandırmayı tercih ediyoruz. Böyle. Ee, mesela çayı...
Nasıl şekersiz çay içmiyorsa birçok kişi, yani aloesiz çay da şekersiz çay gibi oluyor.
Aynen, biz de aloesuz içmiyoruz. Hele artık bir de mango aromalısı geldi ki Türkiye'ye, uf, fa-, fa-, favorimiz oldu. Bakın şimdi çayın rengi biraz açık olacak. Çünkü aloe biraz rengini açıyor. Aynı çaya limon sıkmış gibi düşünün.
Evet.
Ee, ben mangolu aloe vera ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ben klasik aloe vera'yı, değil mi?
Kokusu harika.
Çok güzel. Klasik aloe vera'yı her konsantre aloe içeceğini suya katıp içemiyorum. Ama mango aromalıyı içiyorum. Muhtemelen aromadan kaynaklanıyor. Hani sek içiyorum ama suyun içinde e, sevmiyordum diğerini. Fakat mangolu gerçekten suyun içinde de çok güzel oluyor. Hele de kış günlerinde böyle sıcak su içerken içine koyunca harika oluyor. Bak böyle soğuk havada getir. Çay kardeşim.
En güzel kısmı da şey, e, kalorisi çok düşük ya.
Evet, mangolu aloe vera'nın şeker sıfırdı tabii, öyle hatırlıyorum, evet.
Yani, e, şeker yok, şeker sıfırdı değil mi? Evet, şeker sıfır.
Şeker sıfır.
Sıfır şeker. Kalorisi de oldukça düşük.
<laughs> Aynen, hadi şerefe. Çayı bir de tadalım değil mi?
Nasıl? Güzel mi? Bu kadar.
Çok güzel.
Çayı hazırlaması aloe'lu bir çay. Sıcacık. Mis gibi kokuyor. Bu kadar basit. Elinizde sıcak suyunuz, çayınız, bardağınız.
Ama hani böyle kilo probleminiz varsa yanında böyle bir şeyler iyi gider.
Ee, yakında bu çayın yanında yiyebileceğiniz gönül rahatlığıyla hem de böyle bir tanesini iki tanesini yediğinizde sizi doyuracak tatlı tuzlu atıştırmalık tarifleri geliyor. Hah, oldu mu bakalım? Sana masraf çıkarttım.
Ben mi yapacağım?
Sen malzemeleri alacaksın, ben yapacağım.
Ha sen yapacaksın, tamam.
Sen de yapabilirsin ya, sıkıntı değil.
Sıkıntı yok. Sen yapar, yapar ya ben uğraştırma onlarla, sen yap.
O zaman sen çekeceksin. Çünkü ben yaparken birinin çekmesi gerekiyor.
Ha.
Yani her halükarda ya yapacaksın ya çekeceksin.
Dış ses yapacağım ben orada çekerken.
Bilmiyorum. Ya ben dış ses olacağım ya sen.
Yani reyting yaptıracağım. <laughs> İzlenmeler düşmüş bu arada.
Hangimiz? Evet, izlenmeler düşmüş. Tarif videosunda hangimiz dış ses, hangimiz tarifi yapan kişi olalım diye şey yapalım mı? Oylayalım mı?
Yo, eskiden dış sesli videolar vardı ya, onların görüntülenmeleri yüksekti.
Evet.
Bunlar düşmüş bakıyorum ya.
Tamam, bakarız, şey yaparız. Ee, çayımızı hazırladık. Biz içiyoruz. Siz de bu videoyu izlediyseniz ve elinizde çayınız varsa böyle bizden bir çay koyun kendinize. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek